Ve gençler, kıymetli basın. Amatör Spor Haftası etkinlikleri kapsamında Hakkari Valiliği ile organize edilen Amatör Spor Kulüplerine Nakdi Yardım Programı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Spor kulüpleri her branşta gelişimi çok önemli olan yapılardır. Profesyonel liglerin, sporcuların oraya yetiştirilmesi.
Sporcuları, hepiniz hoş geldiniz. Amatör Spor Kulüpleri Haftası nedeniyle sizlerle bir arada olmaktan öncelikle duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Size bir teşekkür borcum var. Sporla uğraştığınız için hangi branşı olduğu fark etmeksizin kendinizi bir spor branşında eğitmeye, orada zaman harcamaya ikna ettiğiniz için ilk önce sizin kendiniz adına size çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir hobiyi, ileride belki profesyonel olacak bir uğraşı edinme arzunuzdan dolayı da hepinizi canı gönülden tebrik ediyor. Sizi çokça alkışlıyorum. Tebrikler. Ee, çocuklarımızın, gençlerimizin hayata hazırlanması anlamında da çok e, alkışı hak eden bir görev. Yine antrenörlerimiz buradalar. Onlar da gençlerimizin bu sportif aktivitelerde yer almaları ve gelecekte daha iyi sporcu ve iyi bir insan olmaları için de onlara mentörlük yapan, hem bedenlerini hem de zihinlerini yönetmeleri için büyük bir emek harcayan değerli antrenörlerimize de şükranlarımı sunuyorum, teşekkürlerimi ifade ediyorum. Sporun her branşında gençlerimiz var ve bu çalışmaların ilimizdeki desteklenmesi biraz önce saydığım ekibin üzerine kalıyor.
Her yıl ülkemiz genelinde Ekim ayının birinci ve ikinci haftasında Amatör Spor Etkinlikleri Haftası kapsamında birçok faaliyet gerçekleştiriliyor. Biz de bu süre zarfında ilimizde yirmi beş farklı branşta birçok etkinlik yaptık. Amatör Spor Haftası'ndaki temel amacımız sporun yaygınlaşmasını sağlamak, gençlere sporu daha iyi bir şekilde onları yönlendirmek ve onlara spor aşkını kazandırmak, gençlere sağlıklı yaşam alışkanlıkları kazandırmak, sporun birleştirici gücünü toplumdaki her kesime aktarmaya çalışmak ve toplumdaki her kesimi spor tesislerimize gelmesini sağlayarak onlara bu anlamda olmanız için, milli takımda mücadele etmeniz için her türlü desteği dün sağladık, bugün de sağlıyoruz, yarın da sağlamaya devam edeceğiz. Dün olduğu gibi bugün de Sayın Valimiz bizlere her alanda ve her anlamda destek sağlamaya devam ediyor. İlimiz genelinde farklı branşlarda aktif olarak faaliyet gösteren elli yedi amatör spor kulübümüze nakdi destek sağlanıyor. Ki bu destek sadece bunlarla sınırlı kalmıyor. İlimizde bu anlamda faaliyet gösteren bütün spor kulüplerine hem malzeme desteği hem Dışarıda faaliyetlere gidildiği zaman araç desteği hem de beslenme desteği sağlanıyor. Bununla beraber Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda iki yıl önce biz il müdürlüğümüz bünyesindeki araç filomuzu ciddi anlamda güçlendirdik. Ve son iki yıldır Sayın Valim il dışında yapılan bütün faaliyetlerde biz spor kulüplerimizi kendi araçlarımızla buraya ulaşımlarını sağlıyoruz ve bunları büyük bir maddi külfetten kurtarmış oluyoruz.
Amatör spor haftasında judo branşından Mina Öner, genç kadınlar kırk sekiz kilo.
Yöneticileri aşağı indirelim. Hayır. Hayır. O çekleri al, çekleri al.
Kıymetli spor yöneticileri.
Burası neresi? Ha? Hadi bakalım. Sen ne yapıyorsun?